VTR 7.
Ama şeye çok kızmış. Dikkat edersen dışarıdaki Batı liderleri hemen harekete geçtiler diyor.
Onu konuşacağız. Fransa'ya şuna buna vesaire.
Öfkeleniyor ona.
Tabii ona kızmış. VTR 7'yi ver.
Sizin de etmenizi, ağır yenilgi demenizi, bu cümleyi kurmanızı doğru bulmam. Biz sizin askeriniz değiliz ki. Biz böyle yandaş fondaş filan da değiliz. Yani siz kime böyle doğru bulmazsınız, doğru bulursunuz. Onun yetkisi sizde değil. Onu değerlendirmek sizinle alakası yok. Gururla ayrılabilirsiniz ve bu şekilde pişkinlik içerisinde bulunuyorsunuz. Bakın bu seçimde değişim istediğim için sizi gittim destekledim. Ama şimdi o koltukta oturmamanız için bir yurttaş olarak, bilinçli bir seçmen olarak mücadelemi vereceğim. Çünkü kaybettiriyorsunuz. Umutları yok ediyorsunuz. İnançları yok ediyorsunuz. Ve bir partiyi bitiriyorsunuz kendinizi de. Sadece lider değişikliği yetmez. Cumhuriyet Halk Partisi'nin rotasını da çizmesi gerekiyor.
Ha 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 derler buna.
Ben bunu hadi bakalım da yayınladım.
Arkadaş, kıymetli arkadaş, seçimi sen de kaybettin. Ne konuşuyorsun? Seçimi sen kaybettin.
Ne konuşuyor? Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu kaybetmedi tek başına. Sen kaybettin. O PKK'lı Duran Kalkan mıydı o?
Ha.
Sen kaybettin.
O kaybetti. Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu kaybetmedi seçimi. Siz kaybettiniz. Yandaşlığınız, fondaşlığınız, tamam mı? Sözcüye, sen İzmir'de çiftçilik yapıyordun. Ne oldu? Nasıl oldu da bir anda Sözcü'dün televizyonda
Niye geldin? Evet.
Torlak çiftliği.
enkırmenlik yapmaya başladın? Beyefendi, ey!
Kılıçdaroğlu geliyor diye.
Seçimde doğrudan tetikçilik yapmak için geldin. O tetikçilik yapamadın, beceremedin, ikna olmadığın insanlar sana baktılar, senin şovmenine baktılar, senin o dal kavukluğuna baktılar, senin o gerzekliğine baktılar ve dediler ki bunlardan bir numara olmaz dediler. Kemal Kılıçdaroğlu onun için seçimi kaybetti. Ey Fatih Portakal, sen kaybettin seçimi. Sen Kemal Kılıçdaroğlu gitsin. Yok ya. Sen kaybettin. Sen git kardeşim. Sen git. Hani bana diyordunuz ya, hani Mahmut Övür'e diyordunuz ya, hani Turgay Güler'e diyordunuz ya, 15 Mayıs sabahı pasaportlarına el koyun. Bunlar yurt dışına kaçacaklar.
Asın, kesin.
Açacaklar diyor.
Yargılanacaksın diyenler. Sensin kardeşim Fatih Portakal. Seni hayatımda hiç görmedim. Seni tanımıyorum ha. Hani hiç yüzde tanışıklığımız yok. Ama sensin seçimi kaybeden. Kemal Kılıçdaroğlu'na günah çıkar, tamam. Kemal Kılıçdaroğlu ayrılsın. Sen de ayrıl kardeşim. Bırak bu işleri, bırak. Bırak. Sanki seçimi sen kaybetmedin. Sen kaybettin.
Orada peki
Yekten kaybettin. Yekten kaybettin.
orada
Çıkmışsın şimdi istifa et. Ayrıl. Bırak. Sen bırak.
%62 alıyordu Kemal Kılıçdaroğlu.
Yekten diyordunuz. He? Ya şimdi biraz önce Fatih Altaylı'nın sözü geçti. Durumumuz iyi gidiyor. Ya sonra bize objektif gazeteci arkadaşlar, değil mi?
Objektif.
Yani tarafsız gazeteci bunlar.
Yalan.
Durumumuz iyi gidiyor. Kemal Bey adaylığını koyunca bir taneniz dediniz mi?
Bir tane karşı çıkan yok ya doğrusu ya.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı kesinleşince bir tane dediniz mi? Sizinle olmaz Kemal Bey.
Sizinle olmaz. Hepiniz dediniz %60'da geliyor. Siz dediniz, ben demedim he. Siz dediniz.
Hepiniz oradaydınız ya.
Biz bu seçimi kazanamazsınız. Bu seçimi Erdoğan kazanacak dediğimiz zamanlarda bizi hayal alemde gördüğünüzü söylediniz. Söylemediniz mi? Siz kaybettiniz kardeşim. Çıkın gidin.
Ne kışkırttım ha.
Hayır ya, bu böyle bir şey.
Yok, güzel güzel. İyi,
O
Tabii ki.
doğru söylüyor bak.
Duran Kalkan.
Tabii.
Alçak herif, PKK'lı.
He.
Çünkü arsızlaşmışlar ya.
Siz hepiniz Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vermemiz lazım. Niye o gün demediniz? Seninle olmaz. İşte efendim Selo'yu çıkartalım, ona aday yapalım. Ya da Ekrem İmamoğlu'na aday yapın, onunla kazanır. Niye demediniz de hepiniz Kemal Kılıçdaroğlu'na hizalandınız? Şimdi adam kaybetti. Şimdi öyle diyorlar ya, adam kaybetti. Siz kaybettiniz kardeşim, siz.
Ya hepiniz kaybettiniz. He.
Topunuz kaybettiniz. Topunuz, topunuz.
Peki bu evet, yürü Bay Kemal.
Yürü Bay Kemal.
Ya he, yürü Bay Kemal.
Tabii.
Kim attı o tweet'i?
Evet.
Siz desteklemediniz mi? Şimdi pişkin pişkin ne güzel ya, ben fondaş dedim. Yok ya, İzmir'de sen çiftçilik yapıyordun kardeşim. Tamam mı? Zeytin üretiyordun. Çıkıp gitmiştin. Ne oldu? Sözcü TV kuruldu seçimden önce. Pat diye anchorman oldun. Tamam mı? Fondaş değilim diyorsun.
Ve kimi savunuyorsun? Ve kimi savunuyorsun?
Yandaş değilim diyorsun. Tamam.
Bir ince ayrıntı var. Hasan Öztürk başka bir taraftan tuttu ama orada ince bir ayrıntı var.
Nedir?
Dikkat ettin mi?
Hayır, kaybetmişler. Hala maval okuyorlar ya.
He? Dikkat ettin mi?
Maval okuyorlar.
Ya bir sürü şey dikkatimi çekti ama.
Yok. Ben şimdi söyleyeyim.
Söyle abi.
Duran Kalkan konuşmasının sonunda ne dedi? Dedi ki sadece Kılıçdaroğlu değişmekle olmaz. CHP'de anlayış da değişmesi lazım.
Anlayışlı nota değişmeli.
Aynısını söylüyor hocam. Fatih Portakal da aynısını söylüyor.
Fatih Portakal ne diyor?
Aynısını söylüyor.
O da aynısını söylüyor. Evet.
Aynısını söylüyor.
PKK'lı arkadaşlar diyen de şey değil miydi o?
Ha.
Yani başsağlığı dileyen de bu arkadaş değil miydi?
Yalnız Turgay Güler, onu ben de
Evet.
Tebrik eden de bu arkadaş
söylüyorum ama.
Evet.
değil miydi?
Tabii bu var.
Onu ben de
Tamam mı? Ve İzmirli bu arkadaş.
Evet.
söylüyorum ama.
İzmir'in Atatürkçüleri. Bu adam sizi söğüşledi ya. Sizi söğüşledi bu adam. Kandırdı bu adam. Şu anda ekrandaki adam İzmirliler. Sizi kandırdı Atatürkçüyüm diye. Ama PKK övgü düzen buydu. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu hadi gitsin, onurlu bir gidiş yapsın. Sen kaybettin. Sen git kardeşim. Sen git. Sen git.
Evet.
Onurun varsa sen git.
Yani nasıl olur tabii, bir tek siyasetçiler mi gidecek ya?
Turgay Güler.
Yani sizin sorumluluğunuz yok mu ya?
He, yani öyle mi? Onlar kaybetmedi mi?
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani Allah aşkına bir söyle. Onlar kaybetmedi mi ya?
İmamoğlu kaybetmedi mi? Mansur Yavaş
Mansur Yavaş
Kaybettiler
kaybetmedi mi?
kaybetti.
hepsi.
Meydan meydan gitmediler mi?
Tabii ki hepsi kaybetti.
Bunların hepsi, bak bunların hepsi tek başına seçim alabilecekken değil mi?
He.
Öyle lanse ettiler. Bir de Voltron oluşturdular.
Hepsi bir araya geldiler.
Hepsi bir araya geldiler. Gücü büyüttüler. İşte bu Cumhurbaşkanı yardımcım bu şey. O tiyatroya sonradan izletmiştim, hatırlıyorsun değil mi? İlk başta fark etmedin.
Ya
Sonradan ne kadar komik. Kemal Bey oturmuş oraya. Bu benim Cumhurbaşkanı yardımcım.
Tabii ya. Beyaz gömlekleri giymişler.
Ha, beyaz gömlekleriyle vesaire.
Komedi ya.
ne güzel ya. Ne güzel. Bir tane günah keçisi bulmuşlar Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet Emin Pazarcı.
O gitsin. Yok ya. Siz de gidin kardeşim.
Alayınız gidin.
Tabii.
Evet.
Var mı böyle bir? İnsanda bir onur olur, şeref olur, haysiyet olur. Haysiyetsiz adamlar.
Evet.
Evet.
Hasan Öztürk fazla fazla kızmış, kızmakta haklı tabii. Yerden göğe kadar haklı.
Yok ya, çok haklı. Tam da bu söylenmesi gerekir.
Fakat Duran Kalkan'ın söylediğini farklı bir şekilde biz de söylüyoruz. Portakal'ın söylediğini biz de söylüyoruz. Yani kafaların değişmesi gerektiğini söylüyoruz ama onlar farklı noktadan bakıyor. Biz farklı noktadan bakıyoruz. Yani bu anlayışla Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir yere gidemez ama ben ilk olarak Fatih Portakal'a şöyle baktım, düşündüm şu anda. Kemal Kılıçdaroğlu'na hak verdim. Yerden göğe kadar haklı. Sizler de söylediniz biraz önce. Dün neredeydin, dün öylesin, bugün böyle. Kemal Bey de durup dururken kaba kalemini satan gazeteciler dememiş. Yani bir günde veya birkaç saatte insanlar bu kadar değişmez. Bu kadar değişmelerini gerektiren bir takım sebepler olmalı. Yani aslında mahallenin bütün rezilliği de ortaya dökülüyor. Kirli çamaşırları da ortaya dökülüyor. Kemal Bey bu işi bilerek söylüyor. Yani durup dururken söylemez, isim vermez ama oralarda bu işler böyle dönüyor. Ben meslek hayatım boyunca bunu söyleyen başka bir siyasetçi görmedim bakın bugüne kadar ama Kemal Bey geldiğinden beri kalemini satan gazetecilerden bahsediyor. Yani ben böyle bir şey görmedim, bilmiyorum. Siz biliyorsanız kalemini satan gazeteci siz söyleyin. Ama yok, Kemal Bey ısrarla söylüyor bunu, inanarak söylüyor. Demek ki oralarda bir şeyler dönüyor. Bence bunun da altını çizmek lazım.
Eyvallah.
Gerçekten yani bu paralar nereye gidiyor dediniz ya.
Hı hı.
Az evvelki sorunun cevabı işte paralar buraya gidiyor.
Evet. Şimdi Duran Kalkan'ın bir konuşması daha var. O da VTR 5. Onu da bir verelim.
Şimdi bu seçimde de örneğin 14 Mayıs'ta belediye başkanları çıkıyor. Saat saat şey veriyorlardı. Saat 12'ye 1'e kadar geldi. Öndedir diyorlardı. Ondan sonra hiç ses çıkmadı. Sonra dediler Cumhur İttifakı çoğunluğu aldı. Sonra dediler 28 Mayıs'ta Tayyip Erdoğan kazandı. Yani şimdi Kılıçdaroğlu diyor ki meşru değildi seçimler, hile yaptılar, ahlaksızlık oldu. İyi de yani niye mücadele etmedin? Yani bu CHP seçim gecesi saat 12'ye kadar söylüyor, atıyor, tutuyor. 12'den sonra çekiliyor. Seçimi Tayyip Erdoğan'a veriyor. Tayyip Erdoğan'ı kazandırıyor. Kemal Kılıçdaroğlu yönetimi böyle. Bunu gördük yani. Böyle olmaz.
Onlar derdi öyle olmaz. Ortalığı karıştırmak lazım.
O diyor zaten. Hani 15 Temmuz'da olanın bir benzeri.
Demokrasiye saygı duymamak lazım. Sandığa saygı duymamak lazım.
Tabii.
Hani büyük siyasetçiydi Orta Doğu'nun.
Ya işte onun için zaten terörist kardeşim, onun için dağdaydım.
Hayır, bir de orada Hasan şey söylüyorlar.
Eğer demokrasiye inansaydı burada olurdu.
Bunlar tabii böyle kendi çaplarında Orta Doğu'da rota değiştiren, bizsiz hesap kimse hesap yapamaz diyen. Değil mi?
Çok güzel.
Bölgenin stratejisi açısından bizi katmasanız hesaba Bölge bilmem ne olmaz diyen öngörüsü güçlü siyasi aktörler bir ay 15 gün önce ne diyorlardı?
Bravo.
Kemal Bey'e destek sonuna kadar.
Tabii canım.
Hepsi söyledi. Kendisi defalarca çıktı. Biz tabii biz bitiyoruz deyip yalvaranlar başka ama defalarca çıktı söyledi.
Tabii tabii.
Fakat bir şey söyleyeyim. Bütün bu gazeteciler hakikaten insanda biraz utanma olur. Hasan çok güzel. Bağırma da o kadar haklısın ki. Hakikaten ben de zaman zaman hani sinirlerime dokunduğu için bağırmak istiyordum ama diyoruz hadi neyse o kadar bize yapmaz ama iyi yaptın. Fakat ben dile getirdiğim burada da getirdim hatırlarsanız. Abi bu ülkenin aydınlar, entelektüelleri. Bir tanesini örnek verdim, burada da verdim. Profesör Doktor Nilüfer Göle. Nilüfer Göle seçim öncesi yazdığı yazıda dünyaya örnek olabilecek demokrat bir lider çıkıyor. Uzun bir analizdi. Yani hadi bu diyelim ki paçoz bir televizyon sunucusudur.
Ki yani evet. Anladım.
Hakikaten paçozdur. Yalan da yapıyor. Bir de başkalarını yalan yapmakla suçluyor.
Aynen öyle.
Böyle bir adam, arsız bir adam.
Aynen öyle.
Artık onun sınır, ona bir ölçü koyamıyorsunuz. Yani o gidiyor, geliyor, bir şeyler yapıyor. Kendi sosyolojisinin üzerinde oynuyor, kandırıyor. Bunların hepsi tamam. Ama hakikaten bu ülkede ben değer verdiğim, kitaplarına değer verdiğim, sosyolojik açıdan önemli benzeri birçok böyle öğretim üyesi ya, rotaları şaştı.
Ama Nilüfer Göle'den bahsediyor.
Yani Türkiye'deki bu geçmişte demokrat dediğimiz, liberal dediğimiz yahut da işte dünyaya açık dediğimiz insanlar hepsi inanılmaz bir noktaya geldiler ya.
Ya şu. Diyor ki ya diyor git artık Kemal Kılıçdaroğlu'na. Yani CHP'nin başına bela oldun diyor. Ya 20 gün önce Türkiye'nin başına bela etmeye
Etmeye
Ya şimdi
çalışıyordunuz o zaman siz.
çalıştınız ya. Çok doğru.
ya seçimi kazansaydı
Çok doğru. Etmeye çalıştınız ya.
Tabii.
kendilerince çapsız olan, tamam mı? Koltuğa yapışmış olan Kemal Bey Türkiye Cumhuriyeti'ne yönetecekti, değil mi?
Evet.
Hükümet kuracaktı.
O yüzden Emin de haklı. Bence şimdi Kemal Bey'e bunların hepsinden daha doğru adam. Buna bakınca da. Aa, bu ne ya? Böyle çapsızlardan oluşmuş.
Bir de şu yani Kemal Kılıçdaroğlu FETÖ'yü serbest bırakacağım derken alkışlıyordunuz işte bu.
Alkışlıyorsun ya.
HDP'li işbirliğinde alkışlıyordunuz.
HDP'yi makulleştirirken alkışlıyorsun.
Bilmem 418 alkış, onu her şeyi alkışladınız.
Tabii canım.
Seyit oldu alkışladınız. Hacı oldu alkışladınız.
Hadi mücahit oldu
Hafız oldu
Ya
alkışladınız.
alkışladınız.
yani biz bunu da yapacağız.
Mücahit oldu alkışladınız.
Ülke TV izleyicilerine hatırlatacağım.
İşte bilmem kimin torunu oldu alkışladınız.
Seçim saati halinde bunlar ne dediklerini çıkartıp haber yapacağım.
Hı?
Ne dediklerini çıkartıp haber yapacağım yani.
Evet. Evet.
Fatih Portakal nasıl övüyordu?
Alkışladınız.
Çıkartacağım yani.
Her şeyi alkışladınız. Yaptığı her şeyi doğru ilan ettiniz. Tamam mı? Her şeyi doğru. Adam şimdi doğal olarak der ki %48 başarı.
Kazanacağım ben diyecek. Bir de ayrıca anketler getirdiniz önüne koydunuz.
Başarı. Evet.
Ha bir tanesini
Diyor ya
%60 alıyorsun.
söyleyeyim size, bir şey söyleyeyim. Bir tanesi bir ay önce diyor ki çok ben bu işin böyle olacağını biliyordum.
anketçilerin
Önüme anketler geldi %52'ye 48 dedi.
Ha.
Ama diyor söylemedim diyor. Götürdüm diyor yetkililere söyledim ama diyor açıklamadım kamuoyuna.
Aferin.
Bakar mısın?
Tabii bu ciddi anketleri sümen altı ettiniz.
Bu da aydın diye geçinecek. Ne?
Kutu kola mı?
He.
Erdoğan mı? Ya tuvalet
Öyle ondan sonra da aydın diye geçineceksin.
ya tuvalet telli dediler ya ikinci tur.
derli.